Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen
Çok zorlama.
Ama ben yanıma sen oturacağım, ben oturacağım. Bey'in de Yusuf Bey'in de misafirleri var.
Futbolu seviyorsun değil mi? İzliyorsun değil mi Ronaldo'yu, Messi'yi, onu bunu. Çok güzel hayatları var, çok güzel spor kariyerleri var. Ama senin o gördüğün tarafı güzel, pırıltılı tarafı. Onun arka planında birazcık uğraş var.
Çok yoğun bir antrenman var.
Antrenman var.
Ağrı var, acı var.
Günü geliyor, Ağrı var. Günü geliyor, sakatlık var.
Hadi bakalım. Büyükleri, herkese el sallasın kameraya. Yan tarafta gelen arkadaşlar da kameraya el sallasın. 1, 2, 3, başla bakalım.
Haydi Gamze, haydi Gamze.
Haydi Gamze, haydi Gamze.
Haydi Gamze.
Allah. Gel, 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 gel. Süper.
Ne haber? Çak. Sen oynadın mı çuval yarışı? İkinci. Aferin. Çak. Sen dikkat et.
Sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Kaplan.
Bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam?
Aileler çocukların olduğu bölüme geçelim. Milletvekilimize eşlik edelim. Ve değerli misafirlerimiz, Maltepe AK Parti İlçe Başkanlığımızın düzenlenmiş olduğu 2023-2024 Eğitim Öğretim Yılı açılış programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öğrencilerimizin ve gençlerimizin her zaman yanındayız. Bize bu imkanları sağlayan vekilimiz Serkan Bayram vekilimize ayrıca gönülden teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı sunuyorum.
2023-2024 eğitim öğretim yılının başlaması sebebiyle biz de bugün bu güzel pazar gününde Maltepe'mizdeki öğrenci kardeşlerimizle ve onların kıymetli velileriyle bir araya gelip güzel, burada çok değerli Ferhat ve Serhat kardeşlerimizin ev sahipliğinde bu güzel ortamda sizlerle birlikte olmak istedik. Bugün bu güzel ortamda bizlere ev sahipliği yaparak bir araya gelmemize sebep olan bu işletmenin birbirinden değerli sahiplerine, işletmecilerine de yürekten teşekkür ediyorum. Eğitim öğretim yılında geleceğimizin teminatı pırıl pırıl çocuklarımız var. Gözlerindeki ışıltı inşallah ömür boyu sağlık, mutluluk, başarıyla devam edecek. Birbirinden değerli burada çocuklarımız, kardeşlerimiz var. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Güzel konuşmalarından dolayı sevgili
Tabii eğitim öğretim yılı deyince bizim de yavrularımız, çocuklarımız var. Biz böyle cıvıl cıvıl çocuklarımızı görünce Türkiye'nin geleceğinin sağlam ellerde olduğunu, Türkiye'nin geleceğinin sağlam zeminlerde yer tuttuğunu görmek bizleri mutlu ediyor.
Çok değerli Maltepe'li hemşehrilerimiz, velilerimiz, geleceğimiz, yarınlarımız olan gençlerimiz. Ben de hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ortam güzel. Bu güzel ortamı sağlayan değerli mekan sahipleri, ikiz kardeşlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Maltepe'yi ve Büyükşehir tekrar geri almaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Tabii eğitim öğretim yılı açıldı. 2023-24. Okullarımızda çocuklarımıza kitapları verildi mi? Peki okullarımız hep yenilendi mi? Yenilendi. Bizler de Çam sakızı, çoban armağanı, karınca kararınca ilçe başkanımız, sosyal işler başkanımız da bir konu söyledi. Biz de anında hep beraber teşkilatımız olarak bu konuyu çözdük ve bugün sizlere onun da takdimini yapacağız. Bu güzel tören için değerli dostlar, teşkilatımıza, ilçe başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayağına sağlık, şeref verdiniz. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
erkek çocukların çantasını da getirin. Birgül Hanım.
Her çocuğa yetecek kadar çantamız var. Lütfen.
Lütfen masalara bir geçin. Her masaya geliyor, vekilimiz getiriyor.
Evet.
Getirecekler.